1. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 138 Gezegen Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Gezegen Yayıncılık Sayfa 138 Hristiyanlık, kendi içinde fikir tartışmaları yaşamakla birlikte kurumsallaşmış yapısı ve devlet gücünü arkasına almasıyla Batı'da kabul gördü. Misyonerlik faaliyetleriyle de kısmen Doğu'da yayıldı. Günümüzde en yaygın olduğu bölge Avrupa'dır. Kuzey Amerika'nın tamamı, Güney Amerika'nın kıyı kesimleri ve Avustralya'nın büyük çoğunluğu Hristiyan nüfustan oluşmaktadır. Bunun dışında Afrika'da ve Asya'da da oldukça fazla sayıda Hristiyan bulunmaktadır. Bugünkü Hristiyan nüfus yaklaşık 1,5 milyar dolayındadır. Öğrenelim anlığın bazı temel özellikleri vardır. Bunlar Mesihçilik, kurtuluş öğretisi ve misyonerliktir. Mesihçilik, Hristiyanlığın Yahudilikten aldığı bir kavramdır. Yahudiler Hazreti Davud'un, ASS, soyundan kurtarıcı bir Mesih'in geleceğine inanırlar. Hristiyanlar ise bu Mesih'in Hazreti İsa, ASS, olduğunu söyler. Kurtuluş öğretisi, Hristiyanlığın tarihini bir kurtuluş mücadelesi tarihi olarak değerlendirmeleri inancıdır. Buna göre insanlık, günahkar tabiatı nedeniyle kendi başına kurtulamamış, bu nedenle Tanrı'nın yardımına ihtiyaç duymuştur. Bunun üzerine Tanrı biricik oğlu Hazreti İsa'yı, ASS, insanlığın günahına kefaret olması için kurban etmiştir. Bu sayede insanlık günahlarından arınmıştır. Misyonerlik ise Hristiyanlığın dini yayma çabalarını ifade eder. Her Hristiyan kendini potansiyel misyoner olarak kabul eder. Bu görevin onlara Hazreti İsa, ASS tarafından verildiğine inanırlar. Etkinlik arkadaşlarınız Hristiyanlığın doğuşu ve gelişiminin kronolojisini gösteren bir tarih şeridi hazırlayarak değerlendiriniz. Cevap 1. Sınıf Gezegen Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 138 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.